yirmi dokuz Mart iki bin yirmi iki, Sevil Nuriyeva, Star Gazetesi. Rusya-Ukrayna, savaş mı yoksa barış mı? Ukrayna üzerinden hataya itiklenen Rusya, küresel dizayn için fırsat tanımış oldu. Putin bu sonuçları bekliyor muydu? Ciddi sorunlara hazırlıklıydı ama bu kadar geniş kapsamlı, operasyon odaklı olacağını hesaba katamadı. Ukrayna sosyolojisini sadece Rusya yanlıları üzerinden okuduğu için halkın Rus ordularını severek karşılayacağını, neonazi gruplarla mücadelede tıpkı İkinci Dünya Savaşı döneminde olduğu gibi Rusya'yı destekleyeceğini düşündü. Veya kendisine bu tespit raporlandı. Tabii toplumun kodlarını iki binlerden sonra farklı okumak gerekir. Bizim bile girerse felaket olur şeklinde uzaktan gördüğümüz tespitlerimizi Putin neden ve nasıl göremedi? Ya da gerçekten göremedi mi? Bu soru uzun zaman masada duracak. Çünkü gerçekten göremedi mi sorusuna yanıtlar farklıdır. Zelenski konusuysa şimdi zamanı değil ama ayrıca analize tabi tutulmalı. Rusya masasında iki seçenek tutmuştur. Birincisi savaş çıkar korkusu oluşturarak Batı'yı Ukrayna'dan vazgeçtirmek. İkincisi Ukrayna'ya girerek iki bin on dörtte yarım bıraktığı olayı bitirmek. Rusya devlet yapısında konuya tek renkli yaklaşım başından itibaren yok idi. Putin'in Ukrayna'ya girmemesi gerektiğini söyleyen ve giremeyeceğinden emin olanlar da az değildir. Rusya'nın Ukrayna'ya girerek düzen değiştirme yolundan başka yol görmeyenler de vardı. Ve ciddi isimler ve yapılar içerisinde en güçlü kanaat buydu ve halen budur. Rusya Devlet Duması'nda temsil edilen partilerden birinin başkanı Jirinovski'nin neredeyse iki bin on dörtten itibaren tüm konuşmalarında Ukrayna'ya girilmesini teşvik eder ve sonuçlarının da böyle bugün olacağı gibi olacağından hep bahsederdi. Jirinovski, Rus devlet yapısında ciddi bağlantılarıyla bilinir ve Rusya başkanına daha sert olması için hep eleştiri telkinlerde bulunurdu. Yani Jirinovski çoğu zaman kendi sözünü değil Rus devletini temsilen konuşmalar yapardı. Çoğuna göre Putin iktidara geldikten bu yana Putin'siz hareket etmez ve konuşmazdı. Jirinovski'nin hatta Rus edebiyatçılar ve sanatçılarına yönelik Batı'nın ambargolar uygulayacağına dair yorumları sıradan konu olarak görülmemeli. Bu kadarı olmaz dedirten beyanlarına Rusya'da bile çoğu kişi gülüyordu. Ama geldiğimiz noktada Rus devletinin belirli kurumlarıyla yakınlığı bilinen Jirinovski'nin analizleri doğru çıkmıştır. Bu durumda konuya analizler sadece görünür tabloya göre yapılmamalı. Ukrayna içine bakıldığında da farklı tablo çıkıyor karşımıza. Tabii halkın iradesi ve milli duruşu. Lakin diğer taraftan Batı'nın halen kurtulamadığı neonazi yapının bu coğrafyada genişlemesini nasıl yorumlamalı? Peki bu durum kendi kendine mi gelişti? Bu sorunun yanıtı Ukrayna'daki meydan olaylarında. Meydana çıkan aktörleri ve söylemleri, bağlantıları ve fonları iyi okumamız gerekiyor. Ukrayna halkı cesur bir halk ve eğitimli toplumdur. Ama Ukrayna'da farklı grupların da hakim olduğu devlet yapısına, farklı yapıların hakim olduğu bir gerçektir. Bunu da ileride daha geniş konuşacağız. Şimdi ise istikrar sağlanmalı.
Eğer A B D ve İngiltere kendi istediğini alamazsa konunun uzayacağı açıktır. Lakin İsrail'in bu konuda nasıl tavır alacağı da önem arz ediyor. Nedenleri derindir. Burada barış için sonuna kadar samimi gayret içinde olan tek devlet Türkiye'dir. Çünkü herkesin kendi hesabı ve oyunu vardır. Sadece Türkiye'nin tek amacı var. O da barıştır. Türkiye'nin çıkarları barış ister. Tarafsa sadece barışın tarafındadır. Türkiye'nin bu gayesi köprüleri yakan taraflar için yegane kapıdır. Bu kapıyı sonuna kadar muhafaza edersek yarının inşası Türkiye ile sağlanmış olacaktır.